İnsan hayatında temizliğin çok büyük bir önemi vardır. Bulunduğumuz ortam hem sağlık açısından hem de rahatlık açısından yaşamımızda çok önemli bir yer tutmaktadır. Oktay ve Faruk Şahin kardeşler tarafından 1996 yılında temizlik sektöründe en iyi hizmeti verebilmek amacıyla kurulan Oruçoğulları Sosyal Hizmetler Şirketi, her biri kendi alanında uzman, eğitimli ve güçlü kadrosuyla müşterilerinin gereksinimleri doğrultusunda ihtiyaç duyulan tüm temizlik hizmetlerini yapmaktadır. Çalıştığımız ortamın temiz olması çok önemlidir. Çeşitli maddelerden kaynaklanan, sağlığa zarar verebilecek koşullarda temizlikle korunmak mümkündür. Oruçoğulları personel eğitimine de çok önem vermektedir. Aylık eğitim ve seminerler yaparak personelini en iyi şekilde eğitmektedir. Bütün bunların yanında iş yerinde iş güvenliğimizi de sağlamalıyız. Oruçoğulları iş güvenliğine, işçi sağlığına ve doğabilecek iş kazalarına karşı her türlü önlemini iş güvenliği araç ve gereçlerini temin ederek almıştır. Oruçoğulları Sosyal Hizmetler Şirketi, yaptıkları hizmetlerle her zaman yanınızda ve tabii ki sağlığınıza değer vererek. Temel kalite politikası, müşterilerine kaliteden ödün vermeden en modern teknolojiyle en iyi ve en hızlı hizmeti sunmaktadır. Oruçoğulları, büyük sanayi kuruluşları ve fabrikalarda kullanılan çeşitli makina ve ekipmanların komple temizlenmesi, steam vakum sistemiyle halıların yerinde ve koltukların en iyi şekilde lekelerinin çıkarılarak yıkanması, mermer, mozaik, marley, PVC linoleum ve tüm sert zeminlerin kaymayan cam görüntüsündeki parlak zemin cilasıyla cilalanması, ev, büro, dekor ve bahçe düzenlemesi gibi hizmetler sunmaktadır. İş yeri ve evlerde insan sağlığına zarar vermeden, çalışma ortamının havasını bozmadan, haşere ve böceklerin garantili olarak ilaçlama ve temizlenmesi, Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı ilaçlarla yapılmaktadır. Oruçoğlu Temizlik Şirketi, kendine ait mobilya dekor atölyesinde dekor işleri yapmakta ve bahçe düzenlemesiyle ilgili hizmetlerin yanında mağaza, ev, ofis, iş yeri, fabrika, plaza ve binaların günlük, haftalık ve aylık periyotlarda abone sistemiyle sağlıklı ve güvenli bir şekilde temizlenmesini sağlamaktadır.
Oruçoğulları birçok büyük firma ve iş yerinin temizliğini yapmaktadır. Kroman Çelik Sanayi, İlsan İlaç, Askam Kamyon, Taykon, Polin Polyester, Gotaş, Milen, Karbon Loren gibi özel sektörlerin yanında İlçe Emniyet Müdürlüğü ve temizliğin çok hassas olduğu Şükran Kayabay Anaokulu'nda da temizlik işlerini üstlenmiştir. Sektörün önde gelen kuruluşlarından biri olan Oruçoğulları Sosyal Hizmetler Şirketi, temizliği ve kaliteli çalışma anlayışıyla, temizlik esnasında kullandığı malzeme ve ekipmanlarıyla sektörde aranan ve güvenilen bir firma olmuştur.